Parlamento bir işe yarar mı? Ne beklediğinize bağlı. Yani şimdi eğer parlamentodan işçiler lehine, yoksullar lehine, halk lehine yasalar çıkartacak bir organ olarak bakıyorsanız parlamentoya, şu anda hiçbir işe yaramaz. Ama tersten soralım soruyu. Tarihinin en işlevsiz parlamentosu bile sosyalistlerin toplumla daha güçlü bağlar kurması konusunda işe yaramış mıdır? Yaramıştır. Hiç tartışmasız. Dolayısıyla siz oradan ne bekliyorsunuz? Amacınız ne? Ya biz şunu söyledik. Biz burada AKP'ye karşı bir mücadele alanı olarak görüyoruz burayı. Bir fren mekanizması olarak görüyoruz. Bunun için uğraşacağız elimizden geldiğince. İki, teşhir mekanizmasıdır. Bakın parlamentoda kanunlar üstü kapalı bir biçimde öyle hukuk kılıfına giydirilerek ama her gün emekçinin, yoksulun cebinden para çalmak için geliştirilen alanlar. Bunların mesela içinde olmak, görmek ve topluma paylaşmak, belgesini ortaya koymak, bunlar kıymetsiz şeyler değil bana sorarsanız. Ve en önemlisi de yeni bir siyaset anlayışının mümkün olduğunu göstermek için bir zemindir. Ben aynı sözleri 25 yıldır söylüyorum bütün bunları ama daha önce diyelim ki bir kahve toplantısında 50 kişiye, 20 kişiye bunları anlatabilirken şimdi bunları milyonlarca yurttaşa anlatabilme imkanı bulmuş olmak bana sorarsan önemli bir şey. Dolayısıyla parlamentoyu bir buradan Türkiye'yi düzelteceğiz diye bakarsanız bugün açısından hiçbir işlevi yok. Ama buradan Türkiye'ye nasıl muhalefet yapılması gerektiğini göstereceğiz ve istenirse ne kadar basit çözümleri olduğunu, Türkiye'nin temel sorunlarını göstereceğiz derseniz bu son derece anlamlı.